Yağlanma problemlerini 3 bölümde inceleyebiliriz. Birincisi hormonal dengeler, ikincisi serbest radikaller, üçüncüsü de kullandığımız ürünler olarak bizde yağlanma problemleri çıkartabiliyor. Aslında yağlanma problemleri sağlık açısından hiçbir problemi yoktur. Sadece görsel açıdan bizlere zorluk çıkartabilir. Yağlanma problemlerini çözebilmemiz için çok ufak birkaç tane yöntemleri vardır. Birincisi hormonal yöntemler demiştik. Hormonal yöntemlerden dolayı oluşabilecek yağlanma durumları genelde bayanlarda hamilelik evrelerinde oluşabiliyor. Erkeklerde yoğun stres zamanlarında oluşabiliyor ya da düzensiz beslenmelerle alakalı olabiliyor. Bunlar için mümkün olduğunca beslenmenizi düzenli hale getirmeniz sizler için faydalı olabilir. İkinci önerim ise serbest radikaller demiştik. Bulunduğunuz ortamlarda hava kirliliği, nemin yüksek olması, bunlar yağlanma problemlerini ön plana çıkartabiliyor. O yüzden de sizin yapmanız gereken mümkün olduğunca saçlarınızı 2 günde bir yıkamaya özen göstermeniz gerekiyor.